Merhaba oyun severler. Bugün sizleri karşısında Brawl Stars oyununda değil, bu sefer Brawl Stars TikTok videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ben bu TikTok videolarını izlemekten hoşlanıyorum, seviyorum yani, sizin de seveceğinizi tahmin ediyorum. Bu yüzden bunu seçtim. Like atıp abone olmayı ilk baştan söyleyeyim de biraz sıkıntı oluyor ama like atıp abone olmanız. İzleme sayıları da çok düşük. Yani buna devamını isterseniz like sayısına göre devamını çekebiliriz. Yani başlayalım isterseniz, hadi bakalım. Evet, işte bu biraz iyi. Sesini kısalım. Ha, bu da biraz güzeldi ama çok fazla iyi değildi. Güzel genelde. Evet arkadaşlar, Azat Ömer'i izlememiz için izin verdiği için teşekkür ederiz. Bu nasıl? Oo, bu güzeldi de El Primo hareketi güzeldi. Elimiz ne işe yarıyor orada anlamadım. Evet. Dynamike kimse istemiyor. Ve Dynamike da ikisini istemedi, bıraktı gitti arkadaşlar. Bu nasılmış? Oo, arkadaşlar bu hareketi nasıl yaptı öyle ya? Çok iyiydi o ya Dynamike'ın yaptığı. Mortis'inki de işte Dynamike'ın yaptığı çok iyiydi. El Primo. Bu da iyiydi, bu da iyiydi. Kötü değildi.
Aşkım ayağım ağrıyor ya.
Neden ağrıyor? Neden?
Yürümekten ağrıyor.
Kızlara mı? Oo, kızlara <laughs> güzeldi bu. İyi laf sokmaydı. Güzeldi. Bu ne? Ha, koronavirüs herhalde. Evet arkadaşlar, buradan size bildiri söyleyeyim. Evinizde kalın, dışarı çıkmayın. Bu şu aralar virüs olduğu için evinizde kalın. Dışarı çok fazla insanlarla yan yana durmayın. Kendi odanızda kendinizi izole edin. Koruyun kendinizi yani. El dezenfektanıyla, kolonyayla kendinizi dezenfekte edin. Sık sık banyo yapın. Bu kadar. Bir önceki videoda neyse arkadaşlar, oraya girmeyeyim.
Bu da ne?
Ellerimi yıkadım. Limon kolonyasını da döktüm. Ulan korona, sen mi korsun bana, ben mi korum sana?
Bu iyiydi.
Yıkayıp maske takarak benden korunacağını mı sandın? Hepinizi bitireceğim.
Bitiremezsin.
Ben bitti demeden bitmez.
Evet. Oo. İyiydi. Oo, bu da iyiydi, bu da iyiydi. Kötü değildi, bu da iyiydi. Bu ne? Oo. Ha işte. Neydi onun ismi? Efektler çok güzel, efektler. Efektleri beğendim.
Bundan pek bir şey anlamadım ama. Nita ile Leon. Bunu biliyorum da.
Aleykümselam baba.
Bu da iyiydi. <laughs> İyiydi. Ha, book herhalde, aynen book. Bug yapmışlar. İyi aslında, biz de böyle oynayabiliriz aslında, güzel de. Tara. O. Canı Oo, şöyle oldu. İyi, iyi. Çok fazla iyi değil ama orta seviyede. Bu aksesuar. Ne yaptığını anlamadım. Ortaya geldi, içine atladı. Ha, oğul dördü orada mı doğuracak ki arkadaşın? Anlamadım burada da bir şey. Evet. Leon Ems istemedi. Üçü de istemedi arkadaşlar. Evet işte. Sadece efektler biraz güzel. Ondan başka çok fazla iyi bir yanı yok. Ama ben izlemeyi seviyorum. Nedense hoşuma gidiyor. Aha, Shelly doğdu. Gitti. Geçmiş olsun. Buraya aslında mezarcı abileri koyacaklardı. Güzel olurdu buraya koysalar. Balon attı. <laughs> Neydi günahı? Yani aynen, onun günahı neydi anlamadım. Çalım var. Artık yok Shelly. Ne yaptın lan sen? Bundan da pek bir şey anlamadım. Like. Evet, siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Like atıp abone olun lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin benden. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.